Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu dişim Sultan. Ee, daha bir yaşına yeni girecek. Ee, Küta- e, Afyon'dan aldım. Ee, bir arkadaşım hediye etti. Anne Kangal, baba Malaklı. Ee, işte çiftleştireceğim. Ee, birkaç işte on on beş güne yirmi güne gelir herhalde artık kızana. Bu paşa. Anne de baba da aslında Kangal ama şey nedense ee, iki tane çakal çıkıyormuş adamda her sene. Ben de onları aldım adamla. iki üç, iki yaşındalar. Bu işte bir yaşına girecek. Sultan dediğim. Bu da iki yaşına girecek. Bu da Duman. Ee, bu üç yaşında. Buna da bir arkadaşım hediye etmişti. Ee, Duman'ı. Bu da Aznavur. Aznavur'la Paşa kardeş ikisi. Acayip sert bir köpektir. İnsanlara falan hiçbir şey yapmaz ama ee, bir köpek falan görsün. Yani kolay kolay şey yapmaz yani bırakmaz. İkisi kardeş Aznavur'la Paşa. Valla işte şey koyunlarımız var. Aynı zamanda Karacabey Memnos e, damızlık işine girdik ama aynı zamanda bir yüze yakında normal memnosumuz var. Yani kırma memnos diyerekten. Onlara bakıyorlar. Burası da işte o koyunlarımızın olduğu yer. Bu köpeklerimizle e, gidiyoruz. Aslında bir tane de e, akbaş kancığımız var ama o dışarıdadır şu anda koyunlarla beraber. Şu anda köyde kızan var. Kızan olduğu için çözmedim köpeklerimi. E, komşularla e, birbirimize işte şey laf sözü olmasın diyerekten köpeklerimi çözmedim. Üçü kardeş gibi yetişti bunların. Hiç daha bugüne kadar boğuşmadılar. Hiç birbirlerine yani bugüne kadar bir hırgürleri bile olmadı. Yani yani bunu abi olarak biliyorlar. Yani çekiniyorlar şey olarak yani büyüklüğünü aslında boğuşmaya kalksa Aznavur yani boğar ama e, şey yapmıyoruz. Boğuşturmadık. Belindeki tasmayı da şey yüzünden taktık. İkide bir boyundaki tasmayı çıkartıyor. Aslında boynunda iki tane tasması var. Bir tane normal kargası var. Bir belden tasma, bir normal tasma. İkide bir çıkartıyor diye biz de şey taktık. Ama özünde acayip bir sert köpektir. Köpeklerim bunlar. İşte Sultan kızımızdan yavru almayı düşünüyorum. Aznavur'la çiftleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yavrular çıkar. İşte göreceğiz. Yavaş yavaş işte kanalımı aktif hale getirmeye çalışıyorum. Yani küçük küçük videolar çekiyorum. Yani bayağı bir zamandır e, Ee, kanalımda aktif değildim. İnsan da ne konuşacağını pek bilemiyor bazen. Ama yavaş yavaş inşallah alışacağız. Ya işte böyle. Ee, işte şu kızan biterse koyunların başında da görürsünüz köpeklerimi. Ama şu anda mecburen bağlılar. Ben de kendi yuvalarının olduğu yerlere beton atıyorum. Ee, toprak yerde yatıyorlar. Ben de hani hem yazın pirelerden, bitlerden ee, şey olsun diyerekten devamlı yıkamak için beton atıyorum. Biraz attım. Açıkçası yoruldum. Ee, biraz dedim köpeklerin videolarını çekeyim. Çıkarken de yerlerini gösteririm işte köpeklerimin. Sultan, kızım. Sultan. Nasılsın? He? Biraz Sultan şeydir, şımarıktır. Ee, bayağı şey, el bebek, gül bebek büyüttük. Paşa şeydir, çözdüğümüz zaman kolay kolay gelmez. Ee, ama işte şey yapıyoruz. Kışın geliyor, pek yazın gelmemeye çalışıyor ama dumanın ağzına vur, hayatta şey yapmaz yani. Devamlı hemen evine gelir. Koyundan geldikten sonra. Ama yani bu köpeğimizin işte biraz e, şeydir, köpeklere karşı biraz asiliği vardır. Gözlerinden de bellidir. Kıpkırmızıdır içleri falan. Acayip sert köpek. Aslında karneleri, aşıları, her şeyleri tam ama ya insanlara hiçbir şey baf demiyor. İnsanlara şu biraz saldırıyor. O da şey yani bunlar e, pek arka vermediği için bu kadar şey yapmıyor. Ama insanlara saldırıyor köpek. Yani paşamızla Aznavur'umuz bayağı şeydir, sakin bir köpektir. Sultan da daha gençliğinden yani saldırıyor ama bilmiyorum yani yavruluktan sonra nasıl duraklar mı yoksa bu da asi olur mu bilmiyorum. Nasıl bir yavrular çıkacak bekleyeceğiz, göreceğiz işte arkadaşlar. Ee, işte dediğim gibi kızan bitse şey yapacağım, gezdireceğim köpeklerimi koyunların içinde merada gezerken. O zaman daha iyi görürsünüz inşallah. Ama şu anda köyde kızan olduğu için e, şey yapmak istemiyorum. Yani ne boğuşmalarını istiyorum ne de e, milletle kötü olmak istemiyorum. O yüzden bağlılar. Yani arkadaşlar şimdilik bu kadar bir video çekeyim. Ee, yerlerini de göstereyim, beton attığım yerlere. Aslında kulübeleri falan çok iyiydi ama e, bayağı bir dağıttılar kulübelerini falan. İşte köpeklerim bunlar. Şu suyu bir kapatayım arkadaşlar da koyunların önüne su koymuştum. Damlamalarımız da yere dök düşmüş ama neyse. Abdullah arkadaşımıza söylerim de yerlerine yeniden tekrardan koyar. Biraz da güneş çıktı. Hava da iyi oldu. iki üç gündür koyunlarımızı çıkartıyoruz dışarıya.
Burası da köpeklerin yuvalarının olduğu yerler. Ama şey çok pislik oluyordu altları. Ben de böyle beton atıyorum altına. İşte şey olsun diyerekten. Ee, ama yoruldum, bayağı bir zor iş. Yani e, ustalık bayağı zor iş. Bakalım. Birkaç gün sonra bir daha tekrardan bir videolar çekerim. Ee, yani birkaç gün değil, yani devamlı aktif, aktif hale geleceğim. İnşallah şey yaparız işte. Sizler de ben de memnun kalırım. Şimdilik görüşmek dileğiyle.